Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz hatırlıyorsunuz Zehirli Jelibon diye oynuyorduk. Kardeşim biraz heyecanlı olduğu için gülebiliyor.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım.
Şimdi burada da ekşi yapacağız. Böyle ekşi. İlk kim başlasın o zaman?
Limon ve tuz. Sena başlasın.
Hadi bakalım.
Ben <laughs>
Ağzıma dök limonu Anka. Anka Anka.
Ben size göstereyim.
Ben bununla dökmeyi bilmiyorum. Sık iyice. Yutma daha, yutma.
Ekşidi, ekşidi, ekşidi. Dur bir dur. Tamam. Yut onu.
Birazcık daha, birazcık.
Tamam, bekle.
Birazcık daha limon sıkın.
Yeter, yeter, yeter. Bekle bir. Yuttun mu? Yuttun mu?
Ama bunu ağzıma sıktıktan sonra bunu bir daha dökeceğim.
Hayır, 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 hayır. Azıcık bekleyeceğim.
Başla.
Evet, bu kaybetti. Limon demek ki güçlüymüş.
Hayır, ekşitmedim.
Ekşitmedi bu arada.
Ekşitti, böyle yaptı havada. Bakmayınca. Gördüm.
Evet. Şimdi tuz.
Evet, bakalım şimdi tuz. Aç bakalım.
Tuz da ekşitebilir belki. Gelmiyor.
Dur bekle.
Ayağını kaldır.
Dimdikate. Tamam.
Tamam.
Kameraya bak.
Hı?
Ekşitti.
Ekşitti.
Evet, kaybetti.
Yok.
Ekşittim, böyle oldu.
Sen Yusuf da şimdi.
Yok.
Sen de en son ben yapacağım. Hadi bakalım. Gel şu kameraya. Hadi bakalım. Tamam. Bak kameraya. Evet, limon da kazandı. Ama hemen kameraya bakacaksınız.
Evet.
Evet, şimdi tuz. Halis Moris köyden gelmiş tuzumuzu dökeceğiz.
Ama yalandan yok. Hmm.
Evet, bir dünya döktüm.
Gözüme geldi.
Nasıl? Tamam, bu kazandı.
Güzel.
Sıra bende.
Ekşitti, ekşitti, ekşitti.
Ya.
Tamam, tuz da kaybetti o zaman.
Yo, ekşitmedim.
Bak, ben bir dünya dökeceğim.
Sık sık sık. Şimdi tuzlu. Elini çek.
Hiçbir şey hissetmiyorum bekle.
Ver, ben dökeceğim. Ağzına. Ay pardon.
Çenen dedim hocam diye.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Ver.
Ay bir daha yapabilir miyim?
Hayır, hayır, yeter, tamam yeter. Bitirdim bez.
Bir bakabilir miyim kokusuna? Kokusuna bakayım.
Tamam, yeter yeter.
Bir bekle.
Sena.
Ver.
No.
Yeter yeter, annem kızacak. Ya öyle niye yapıyorsun? Getir şuradan bezi.
Ekşitmedim.
Şuradan bezi getir. Deli.
Bu mu?
Yok.
Evet arkadaşlar, büyük bir kaza yaşandı.
Evet. Versene onu.
Yok, ben veremem.
Versene.
<laughs> Ben veremem. Ben veremem abi.
Neyse, toplayalım bari. Atmasana.
Ya başka bir şey yok mu?
Evet arkadaşlar.
Başka bir şey yok mu?
Yok valla.
Videonun başında.
Sena yeter ama. Yapma.
Ekşitmedim, görüyorsunuz.
Ya videonun...
Beklesene, şu bezi getirirsen veririm.
Ya başka bir hem video çekerken
Sena yeter.
Ya çok iyi, çok güzelmiş, doyamadım.
Yetme. Yeter.
videonun başındayken acaba niye daha çok fazla çekmiyor?
Ah.
Ay ben götürmem. Aa.
Bekle.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bir şey daha çekeceğiz ama bu sefer ne çekeceğiz hiçbir fikrim yok.
Niye başka bir şey çekmiyoruz arkadaşlar?
Gerçekten bunu da abim yapabilir.
Abim yapacak onu.
Çek.
Abimin işi.
Bakın o yeni ojesler sürdüm gerçekten.
Benim.
Ben de bakın çok
Çok güzel arkadaşlar.
Vallahi
fazla.
Hadi.
1500 kişiyi kıskandırıyorsun, dayak yiyeceksin daha.
Hadi bir şeyler daha yapalım abi.
Videonun başında dediğine bak abi.
Arkadaşlar bir şeyler daha yapacağız.
Evet.
Videoyu kapatıyoruz. Yarın başka şey.
Niye kapıyoruz? İzin aldın mı sen Cumhurbaşkanlığı almak için? Kapatmak için.
Abimin şakaları bitmez.
Abi aldım.
Ha, izin almamışsın. Ne?
Şey bir şeyler yapalım işte.
Ne yapalım?
Ne bileyim ben abi.
Yine mi o zehirli jelibon mu yine?
Evet, zehirli jelibon
Olur.
O zaman koş içeri, içeriden İsmail gene aldı.
oynuyoruz.
Koş koş koş. 1005 ile gidiyor şu an. 5 gidiyor bir de.
1553.
Arkadaşlar bu ara 19 abone olmuşuz. Hepinizden çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar gerçekten YouTube plaketini almak istiyorum.
Sus seni.
Gerçekten videomu beğenin artık.
Sen mi almak istiyorsun acaba?
<laughs>
Alan kim, ben değil miyim? O zaman
Arkadaşlar Çiğdem aldım geldim.
Çiğdem mi aldın? O bu sefer fıstık olsun.
Ha, fıstık.
Fıstıkları koyuyoruz. Ama ilk önce kamerayı dikleyeceğim. Kim olsa oynasın.
Ben oynayacağım.
İlk tam Beyza'la ikimiz oynayalım.
Yok ya.
Dur bekle.
Dur ben ayıklarım ben hemen.
Ayıkla.
Yeme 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 ya. Yemeyin ya.
Yemedim ki kanka.
Akıl hastanesi gerekiyor ya.
Ay pardon abicik.
Vallahi gerekiyor. Billahi gerekiyor.
Bu arada bu benim kız arkadaşım, bu da benim
İkizin o senin. Ne ikizin diyorum ya.
<laughs> abim.
Neydi, kuzen mi diyorlardı?
Kuzen.
İkizi, ikizi işte.
Kuzen.
İkizi.
Kuzen.
Tamam uğraşma.
Arkadaşlar birazdan boynum kopabilirdi. Bir keresinde ben çadırda
Ay canım çekti. Bir tane alabilir miyim
düşmüştüm.
Hayır.
abi?
İçine çıkamamıştım. Zor çıktım. Hastaneye çağırdım.
Ne? Ya yemeyin ama. Vallahi ayıp yapıyorsunuz. Vallahi çekmem.
Tamam.
Vallahi yapmam. Ye onu artık. Bok ediyorsunuz.
Şöyle.
Bekle Sena. Bekle Sena. Vallahi ye, bekle bekle. Bekle demek.
Orada benim dişim çıkmıştı yukarıda.
Hayır gösterme gösterme. Vallahi herkes seninle dalga geçer. Sena yeme diyorsa yeme yeme. Ye onu hepsini.
Ağzına kabuklarını yer zaten.
Git bez getir.
At gibi.
Şey lama gibi.
Sena getirsin artık be.
Git getir. Koş getir. Koş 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 koş.
Ya sen orada başındasın abi be.
Atmasana yere. Bekçi miyiz biz, onları toplayacağız.
Abi MS go hem iso hem p
Kediler gelip yiyecek mi be abi?
Şuraya yemeyeceğiz.
M S P ne go hem p p hem p semi
Ya bu kadar yeter abi, baksana çok.
Hepsini böyle diziyoruz arkadaşlar.
Beyza sus ama. Beyza çıkar mısın video başına?
Deli arkadaşım da şey burada.
Çıkıyor musun, video mu keseyim?
Ya
O düzgün dur o zaman. Düzgün duracaksın. Ben sana ne dedim başlamadan önce?
Birazcık daha mı yapsak diye düşündük.
Ay, ne bileyim ben.
Yeter.
Yeter kız bu kadar.
Bence yetmez ya.
Yok yetmez ya.
Ya Yusuf yetmez.
Hadi kız hadi.
Abi yetmez.
Azıcık daha vereceğim. Tamam yeter bes.
Azıcık daha ver.
Benle kim oynar? Ben hep sizi yendiğim için.
Ben oynarım.
Aa, bir kara yürek varsa gelsin oynasın.
Kara yürek.
Şuraya koy. Abi çok az ya. Bunu eşek bitirir.
Yeter, daha yok.
Hadi ben seninle oynayacağım Abi.
Tamam. Çık o zaman.
Ya ben oynayacaktım.
Neyse sen de öbürüyle oynarsın. Ama
Ya ben
Ya tamam gel.
Ben seçmiştim.
Hayır. Beyza ben sana ne dedim başlamadan önce?
Beyza'la ben ilk önce oynayabilir miyiz? Çünkü bunun susması bitmeyecek. Zaten bunu eşek yer arkadaşlar. Çünkü burada en az bu arkadaşlar.
Beyza.
Ya abi çok az ya bu.
Susar mısın? Ben ne yapacağımı biliyorum. Evet başlat.
Ben şimdi
Başladı.